Hızlı Destek İstasyonu fikri aklınızda ilk nasıl oluştu ve nasıl hayata geçirdiniz?
Aslında Hızlı Destek İstasyonu'nun mottosu kaza yaptım diye dert etmeyin. Biz sizin adınıza tüm süreçlerimizi yönetiyoruz. Şu ana kadar yaklaşık 6 yıllık süreçte %96 müşteri memnuniyetiyle devam ediyoruz ve bu memnuniyet bizi mutlu ediyor.
HDS uygulaması çok yerinde ve makbul bir uygulama. Bu uygulamayla insanlar bir takım ayrıcalıklara sahip olabiliyorlar. Sınırsız ikame desteği, bunun dışında bir sonraki yıl poliçenin korunması, bunlar önemli ayrıcalıklar.
HDS, günümüz sigortacılık anlayışıyla birlikte servisçilik anlayışını bir arada toparlayan, çağımıza uyarlanmış hali demektir.
HDS'de hiçbir sorun yaşamadım. Aracıma takılan orijinal parçalara 2 yıl onarım garantisi veriyorlar.
HDI daima yanınızda.